Bekle. Şimdi buraya geldiğiniz zaman yüksek top atacağım veya ben atamayabilirim çünkü ayakkabım şey. Yerden atarım, uzaklaştırırsınız. Yerden atarım, uzaklaştırırsınız topu. Örneğin yerden attım, uzaklaştır bana doğru. Devam et koşuna. Bana at, uzaklaştır bana doğru. Devam et koşuna. Çizgiye kadar koş. Herkes buraya gelmek zorunda. Şimdi ben topu buraya geldiniz ya, dönüyorsunuz. Döndükten sonra topu ben Ali Kaan. Ali Kaan sağ bek. Yani sağ bek diyorum bu turlarda. Ali Kaan'ın önüne atıyorum. Ali Kaan git, Ali Kaan koşun. Koş. Ali Kaan. Orta yap.
Hadi.
Gol yap. Oğlum. Hey Ali Kaan. Adamlara orta yapacaksın.
Ali sağa yaptı.
Ahmet. Sen buradan giderken içeri gireceksin. Tamam mı? Ama iki defa. Öndekiler iki defa gelecekler. Bitirecekler, bir daha gelecek. Anladınız mı? Anladınız mı?
Evet.
Ne göreceğim bakalım. Ama temponuz yüksek. İntensif interval dediğimiz, süratte devamlılık. Taktik amaçlı yapabilirsiniz bunu. O gün ağırlıklı antrenman. Yarın göreceğiz. Ağırlıklı antrenmanında kullanabilirsiniz. Ben bugün süratte devamlılık çalışması yapacağım arkadaş diyeceksin. Bugünün konusu bu diyeceksin. Oyun. Uzaklaştı, devam et.
Bravo Hasan.
Bir daha, bir daha. Olsun. Oyna, devam, dön. Tamam, gir. Emre'cim ellerini futbolcu gibi olsun. Hazır. Hop, haydi. Tamam. Oyna. Evet, oyna. Hadi. Bir daha geleceksiniz. Evet, gol yap.
Bravo Mami. Aferin Mami.
Evet. Evet. Mami devam, ben de Mami. Evet.
Gol olur mu böyle? Olur. Şimdi değerli arkadaşlarım, hücum prensiplerini biliyoruz. Savunma prensiplerini biliyoruz. Oyuncularımıza verdik. Zaten bu süratte devamlılık çalışması 16 yaşından sonra biz uygulayabileceğimiz çalışmalar. Dolayısıyla ayağa kalk. Dolayısıyla biz bu çalışmaları yaparken taktik amaçlı yapacağız. Nasıl yaparız? Bu da sizin antrenörlüğünüze bağlı, alan bilginize bağlı. Dolayısıyla ben bu çalışmayı yaparken, şimdi buradan geldiler, döndüler. Buradan gelirken acaba türevleri nasıl olabilir? Yani alternatifleri, başka şeyleri neler yapabilirim? Şuraya işaret koyarım, çapraz koşu yaparlar. Doğru mu? Yaparlar. Bir. İkincisi, üçüncü bölgeden üçüncü bölgeye orta yaptırabilirim. Yaptırır mıyım? Yaptırırım. Birinci bölgeden birinci, ikinci, üçüncü karelere orta yaptırır mıyım? Yaptırırım. İkinci bölgeden yaptırır mıyım? Yaptırırım. Peki bunları yaptırırken kanattan hücum çalışmış olur muyum? Baskı altında bunları yapmış olur muyum? Olurum.